Herkese merhaba.
Today I'm gonna talk about the only sugar won't raise your blood sugar.
Bu videoda kan şekerinizi yükseltmeyen tek şekerden bahsedeceğim. Bunu çok merak ettiğinizi görebiliyorum.
This is pretty excited about this, but
Sizi daha çok heyecanlandırmadan açıklamama izin verin.
sugar is classified.
Şeker belirli bir şekilde sınıflandırılır.
You have something called monosaccharide, disaccharides.
Monosakkarit ve disakkarit denilen iki farklı türe sahibiz.
So let's
Öyleyse önce bunlardan bahsedelim.
so a monosaccharide is like one individual glucose.
Monosakkarit, glikoz gibi tek bir şeker molekülüdür. Yani glikoz bir monosakkarittir.
That would be a monosaccharide. Mono meaning saccharide.
Mono bir anlamına gelir, sakkarit ise şeker anlamına gelir ve ayrıca fruktoz adı verilen başka bir monosakkaritimiz var.
We also have another monosaccharide called fructose.
Bu farklı monosakkaritleri bir araya getirirseniz farklı şeker türleri elde edersiniz.
Combine these different monosaccharides, for example, table sugar is about fifty percent fifty percent.
Örneğin sofra şekeri yaklaşık yüzde elli fruktoz ve yüzde elli glikozdan oluşur.
Then you have honey, which is thirty percent fructose and seventy percent fructose.
Ardından bal yüzde otuz fruktoz ve yüzde yetmiş glikozdan oluşur.
And then you have other sugars like lactose, milk sugar.
Sonra süt şekeri olan laktoz gibi başka şeker türleri de vardır.
That would be glucose plus another monosaccharide, lactose.
Laktoz, glikoz artı galaktoz adı verilen başka bir monosakkaritin kombinasyonundan ibarettir.
And then you have high corn syrup.
Sonra yüksek fruktozlu mısır şurubu denen bir şey var.
It's a combination of glucose and fructose, range
Bu, glikoz ve fruktozun bir kombinasyonudur ve yüzde elli beş ila yüzde doksan arasında fruktozdan oluşur.
fifty-five to ninety percent fructose. You have
Sonra glikoz ve fruktoz karışımıyla elde edilebilen agave şurubu var.
glucose and fructose. And fructose in agave nectar is about eighty percent.
Agave şurubundaki fruktoz oranı yaklaşık yüzde seksen beştir.
Okay,
Yani çok fazla fruktoz içerir.
then you have fruit.
Ardından meyveler var.
Is a combination plus fructose.
Meyve, glikoz artı fruktoz karışımıdır. Fakat meyvedeki fruktoz yüzde bir ila yüzde otuz arasında değişebilir.
Fructose in one percent, percent.
Peki hangi meyvelerde yüzde bir fruktoz var diyebilirsiniz.
Be one percent. Well, it could be like avocado, considered, or
Peki bir meyve sayılabilecek avokadoda ya da tatlılığı az olan bir meyve olarak sayılabilecek zeytinde fruktoz çok düşük olabilir.
very low sweetness, right? Very low fructose. Interesting about fructose, it's the only sugar not cells.
Fruktozu önemli kılan şey pankreasta insülin salgılayan beta hücrelerini aktive etmeyen ve dolayısıyla kan şekerinizi yükseltmeyen tek şeker olmasıdır.
Does not your blood At least you think about it, when you go to the doctor, blood sugar testing, they're not gonna check fructose is in the blood.
En azından başlangıçta şunu düşünürseniz, kan şekerinizi kontrol etmek için doktora gittiğinizde kanınızdaki fruktoz miktarına bakılmaz, glikoz miktarına bakılır.
They're gonna be checking glucose is in the blood.
Bu ikisi kanda tamamen farklı iki monosakkarit türüdür.
Two completely different monosaccharides. And fructose sugar is like twice as sweet as table sugar.
Şeker olarak fruktoz, sofra şekerinden iki kat daha tatlıdır. Bu da imalatçı şirketlerin daha tatlı olduğu için yiyeceklerimize fruktoz katmalarının bir başka nedenidir.
This is the reason why manufacturers putting because it's just sweeter.
Yapay tatlandırıcılar tüketiyorsanız şekerden on bin ila yüz bin kat daha tatlı bir faktörden bahsediyorsunuz demektir.
Artificial sweeteners, we talk about times than sugar. So,
Bu yüzden tatlandırmak için sadece az bir miktar kullanmak yetecektir.
and humans lack the enzyme to convert fructose glucose.
İnsanlar fruktozu glikoza çeviren enzimden yoksundur. Bu araştırıldıkça ve fruktozun kan şekerini yükseltmediği anlaşılınca şeker hastalarına fruktoz kullanmalarını tavsiye etmeye başladılar.
When this was studied and wow, fructose does not sugar, they started to recommend it for diabetics. But
Fakat bu hikayenin diğer yanını açıklayayım.
the story, because
Fruktoz, glikozdan farklı bir biyokimyasal yol izler.
biochemical pathway glucose is absorbed by all cells, but fructose
Glikoz tüm hücreler tarafından emilir. Ancak fruktoz yalnızca karaciğer tarafından emilir ve bir kısmı bağırsaklardan geçer.
passes through the easily absorbed into the where your frenzy.
Çünkü kolayca emilemez. Kolona girebilir. Orada mikroplarınızın kontrolden çıkmasına sebep olur. Mikrobiyomunuzda bir çatlak yaratır.
It becomes like cracked.
Çünkü mikroplar fruktozu yemeye, ardından hızla büyümeye başlar.
People start to mess up and rapidly and
Çok fazla gazınız olabilir, bazen ishal gözlenebilir, çok fazla şişkinlik hissedebilirsiniz ve her türlü sindirim sorunu yaşayabilirsiniz. Bu nedenle birçok insan meyveleri rahat tüketemez ya da genel olarak sadece fruktoz almazlar.
problems or just fructose generally.
Peki ya karaciğer tarafından emilen fruktoz?
I want
Bundan bahsetme sebebim karaciğerde bulunan fruktoz glikoza dönüştürülebilir ve glikojen olarak depolanabilir.
Glycogen.
Eğer karaciğerde belli bir seviyede glikojen depolanırsa vücut hemen kan yağları olan trigliseritleri ve kolesterolü üretmeye başlar. Bu seviyede bir tüketimde fruktozun karaciğerinizi çok kısa sürede yağlandırdığı belgelenmiştir.
Enough of it, right? I don't consume it.
Fakat ben çok fazla tüketmiyorum diyebilirsiniz.
So what happens that uh, example, percent
Görünen o ki örneğin çocuklar için kalorilerin ortalama olarak yüzde yirmi beşi fruktozdan oluşmaktadır.
are in the form of fructose on average.
Bu şaşırtıcı bir orandır.
That is crazy. So
Bu yüzden farklı formlarda çok miktarda fruktoz tüketiyoruz.
massive amount of fructose in the problem
Karaciğerin yağlanması ve tüm bu trigliseritlerin üretilmesi ile ilgili diğer sorun glikozdan daha kötü bir şekilde insülin direnci oluşturacak olmasıdır.
now in glucose.
Böylece çok daha hızlı diyabete neden olur ve vücut dolaylı olarak daha fazla insülin üretecektir.
A lot quicker. Insulin,
Yani fruktozun glisemik indeksinin düşük olması kan şekerinizi yükseltmeyeceği anlamına gelmez.
won't raise your blood sugar. It will do
Bunu dolaylı olarak yapacak ve glikozdan çok daha kötü problemler yaratacaktır.
glucose.
Fakat bunu farklı bir şekilde yapacaktır.
I'm sorry, you just kind of
Fruktozu sorunsuzca tüketebileceğinizi düşündüğünüz için biraz heyecanlanmış olabilirsiniz.
well,
Fakat çok üzgünüm, bunu yapmamalısınız.
that fructose will also
Fruktoz aynı zamanda ürik aside dönüşebilir ve dolayısıyla gut hastalığına yakalanma riskinizi de arttırmış olacaktır.
more uric acid
Böbreklerde ne kadar çok ürik asit olursa o kadar az D vitamini etkinleştirirsiniz.
less D, activate.
Çünkü D vitamini aktivasyonu esas olarak böbreklerde gerçekleşir.
That could be another problem.
Bu nedenle bu başka bir sorun olabilir.
And we're gonna end up with and also
Yoğun damar tıkanıklığının yanı sıra daha fazla iltihaplanma ile sonuçlanacaktır.
atherosclerosis.
Evet, doğru duydunuz.
It leads right to
Doğrudan arter tıkanıklığına veya plağa yol açar.
of your done some mice studies, and by the way,
Fareler üzerine yapılmış bazı çalışmalarda, bu arada insanlarda olduğu gibi farelerde de fruktozu glikoza çevirecek enzim bulunmamaktadır.
enzyme uh, there's shown
Bu çalışmalarda homosistein yüzde yetmiş iki oranla arttığı tespit edilmiştir.
by seventy-two percent. So you're gonna get
Ayrıca bu durumda daha düşük leptin seviyelerine sahip olacaksınız ve bunun iştahınızla ilgisi vardır.
so you're not getting
Yani doğal olarak fruktozu tükettiğinizde kendinizi tok hissetmeyecek ve daha çok yiyeceksiniz.
fructose.
Belki de birçok içecekte yüksek fruktozlu mısır şurubu kullanmalarının bir başka nedeni de daha fazla içmenizi sağlamaktır.
Drink more and more.
Çünkü yeterli gelmeyecektir.
Satisfied.
Bu bilgi göz önüne alındığında alternatif şekerler kullanabilirsiniz.
Alternative sugars, sugar alcohols.
Bunlara şeker alkolleri denir. Daha fazla bilgi için eklediğim bu videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
That information here.